Evet değerli dostlar, Buca Sinyal kanalında görmüş olduğunuz gibi ikili paritelerde de artık sinyaller gönderiliyor. Deneme amaçlı bugün işlem açıyoruz ve işlem başarı oranlarını sizlerle beraber canlı bir şekilde paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu noktada görmüş olduğunuz gibi işlemlerin başarı oranı gözler önünde. Bakalım saat 15.30'a kadar işlemler devam edecek. Yani şu anda 45 dakikalık bir süre var. Bu süre içerisinde ne kadar kar ya da zarar alacağız, bunları izleyerek görelim. Eğer sizler de ücretsiz bir şekilde bu sinyalleri 7/24 almak istiyorsanız aşağıdaki çıkan bağlantı linkinden üye olabilir. Daha sonrasında 7/24 ücretsiz sinyal gruplarına ve VIP kapalı grubumuza ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlıca gelen sinyallerde başarı oranımızı canlı canlı görüntüleyeceğiz. Buradan sonrasını siz hızlandırılmış bir şekilde inceleyeceksiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 45 dakikalık işlem sonucunun 20 dolar olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Tablo 1'e uygun bir bakiyeniz varsa şayet şu anda 400 lira bir kazanç elde etmiştiniz. Sizler de ücretsiz olarak 7/24 bu sinyalleri almak istiyorsanız referans linkimizden üye olup Boca Trade ailesine katılım sağlayabilirsiniz. Kazançlı günler, kazançlı haftalar sizlerin olsun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.